Arkadaşlar, benim adım Enes. Arkadaşlar, bugün sizlerle cezalı bir limon Holy Shoot oynayacağız arkadaşlar. Bugün yanımda kimse yok arkadaşlar, tekim. Gülmeme challenge videosunu sevdiyseniz bu arada beğenin ve kanala abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, geçelim. Limon yemek istemiyorum. Uçuğumdan sebep. Bir de limon çok ekşi. İstemiyorum. Ekşiye de dayanamıyorum arkadaşlar bu arada. <gasps> Arkadaşlar göze geldi. Çok iyi oynuyordum ben ya. Vur gol olsun. Vur gol olsun. Hayır. Hayır. Hayır abicim ya. Arkadaşlar bu arada arkada gördüğünüz pencere benim odamın penceresi. Yani şu anda benim odamda video çekiyorum. Kamerada sağlamlaştı bu arada biraz. Bilgisayara bantladım onu. Of, kendi kalesine güzel gol attı yani. Vurabilirsin. Yes be, iki sıfırdan iki iki. Gol, gol, gol. Bıktık abi bu videolardan. Video açılınca. Evet arkadaşlar, döndüm. Bom. Hayır. Of, çok güzel çıkardım. Defansa yapışın. Adamlar jimnastiğe başladı bu arada. Abi ya. Bıktım. Ama yemek istemiyorum şu uçurumdan sebep en fazla. Of, harika bir aşırtma. Hayır. Gol be. Gol be. Gol be. Bunlar benim kaslarım. Bom. Hayır, bu bende. Hayır. Abi, abi. Gözünü seveyim bak. Bak göz damlanı içerim. Ya üf ya abi ya. Sinir etti. Of. Çok güzel vurdum. Hepinize merhaba arkadaşlar gibi. Maalesef. Arkadaşlar hüzünlü bir. Bakınca bile ağzım ekşileniyor.
Aa uçum. Aa çok. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Uçurum yanıyor arkadaşlar. Of be. Bu arada bu maden suyu merak ettiyseniz. Ters gözüküyor da kamerada yaz. Böyle tutsa. Hı. Hadi devam edelim. Ah, masa ıslandı ya. Neyse devam edelim. Limonumuz orada duruyor. Orada. Vurun abicim. Vurduk. Of. Havada o oh, kendi kalesine rovaşata mı? Harika bir rovaşata. Hadi gol. Yemeyeceğim abi bu sefer limon. Bu gol de ya abi ya. Lütfen. Of çok güzel. Ankara'nın bağlarına büklüm büklüm. Hayır. Hayır. Hayır tut. Hayır. Devam etmem. Hayır ya, ne yaptım? Of, kafadan güzel sektirdim. Abi ne yaptım ya? İkisini de kendi kaleme. Ya bıktık bu reklamlardan Allah'ım. Açılınca beraberiz. Of. Evet geldim arkadaşlar. Reklamlardan gerçekten bıktım arkadaşlar. Hayır. Abi ya iki sıfırdan üç iki ettiler. Bir koyacağım gol olacak şimdi. Of çok güzel. Büyük topa daha iyi vuruyorum. Çünkü büyük. Dünyada bir ilk. Büyük topa çok iyi vuruyormuş. Abicim ya bak bundan bir tane daha yemek istemiyorum. Bir vuracağım gol olacak. Hadi ya üf. Bırakacağım şimdi. Yürü. Yürü. Yes. Adam olun lan. Vur lan. Üf. Hadi koş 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 koş. Koş koş koş. Yes be arkadaşlar.
Uf, çok güzel vurdum ha. Top gitti. Karpuz çok güzel. Çok severim hatta. Ama top gitti. Hayır. Tut. Hayır. Evet be. Yes. Yemiyorum. Onlar yesin limonlarını. Onlar yesin limonlarını. Onlar yesin. Bize de bu bedava olsun. Kazanırsam arkadaşlar yeni ödül bu. Tekrar. Galiba ikinci maç. üçe geçtik. Tamam. beş maç yaparım. Yapalım. Hadi. Vursana hey. Arkadaşlar bu videodan sonra acı biber turşu cezalı videosu gelecek. Yine aynı oyun. Mehmet Ali, Yiğit, Efe diye biri var. O da yeni katıldı arkadaşlar. Hayır.
Yes!
Yes mi? Yes diyor ya. Adam yes diyor ya. Arkadaşlar ha, yemin ederim bıktım. Şunu da alalım şuraya. Reklam gelmesin şaşacağım. Uf, çok güzel vurdu. Evet. Enes geliyor. Enes geliyor. Enes geliyor. Enes geliyor. Uf, çok güzel vurdum be.
Yes!
Yes be. Şu skor gözükmüyor arkadaşlar. bir bir arkadaşlar, onu da diyeyim. Reklamdan sebep gözü gözükmüyor. Evet arkadaşlar. Gol olsun. Gol olsun. Gol olsun.
Yes!
Yes. iki bir. iki bir, iki bir, iki bir. iki bir hadi. Hadi üç bir. Hadi üç. Lan adam gitti ya. Adam gitti. Hep öyle oluyor ya. Altına şeyle azansak mı? Of. Golün alası bu arkadaşlar. Golün alası bu. Ama bu reklamlar gelmesin. Lütfen gelmesin.
Evet hadi devam ediyoruz. Bir koyalım bu topa. Yine aynı gol mü? Kazanıyorum mu? Kazanıyorum. Son bir gol. Arkadaşlar karpuzla en sevdiğim meyve gol atabilirim. <gasps> Abi az daha yiyordum ya. Şu anda dört iki.
Yes!
Yes! Yine onlar yesin. Limonu yine onlar yesin. Uh, uh. Lay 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 lay. Ödülümüze geçelim. Oh yarasın. Midemiz delinmesin ama. Başlayalım. Lan kötü başlangıç olmasın. Hayır. Tut. Tut. Tamam o bende. Ya bu nasıl gol olmuyor ya? Defansa geçelim. Kafayla giriş. Lan dönüyor. Tamam tepe taklak. Lan hayır. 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 Yes be. Güzel. Harika harika. Hayır. Tut. İşte bu hadi. Abi bu çok uzun sürecek galiba. Uf. Arkadaşlar dördüncü maçımız bu.
Do you have what it takes to become a monster legend?
Of.
Start by breeding a super...
Bıktım. Hadi. Arkadaşlar kamera gidip geliyor. Bir de reklamlar için de sizlerden çok özür dilerim. Hadi tutma. Tutamazsın, tutamazsın. Ha ha. Arkadaşlar fazla video atmamın sebebi dört gün video gelmediği için onun telafisi arkadaşlar. Kamera sallandı. Bant yerinden oynuyor biraz. Yes be. Limon yemek yok. Hep ödül. Bir tane limon yedim zaten. Artık beni yenemezsiniz. Hayır. Tut. Hayır. Buradan da çevirirseler yuh diyorum. Başka bir şey demiyorum. İşte bu. İşte bu. İşte bu da. İşte bu. Reklamlar gelmesin.
Kasıyor arkadaşlar biraz, onun için de özür dilerim derken gol. Ödülümüzü ben hemen içeyim. Dilim kurudu zaten. Son maç. Bunu da yensek iyi olur. Hayır. Hayır. Tamam uç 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 alırsın ya abi ya. Hadi al, vur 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 vur. Aldık onu, aldık aldık. Hayır. Tut tut ya, tut da ya. Ha bunu yemek istemiyorum. Şunu şuraya koysak. Arkadaşlar. Şöyle şunu koyalım şuraya. Lan limon düştü. Hadi oyna oyna. Oyna lan. Geçeceğim siz lan. Bir korum. Gol yemeyeceğim. Güzel sektirmelerin ardından bir şut.
That's awesome.
Yes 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 yes. Uçsun kanatlar uçsun. Böyle şöyle uçsun. Böyle şöyle uçsun. Böyle. Ama reklamlar geldi mi uçamaz kanatlarımız. Geldim arkadaşlar. Reklam yüzünden yine durduruldu. Atsana koçum, ben mi geleyim oraya illa? Gelmiyor ki arkadaş. Lan ne yapıyorsunuz ya? Lan. Hayır.
Yes, it's a goal.
Abicim ya. Gol. Gol de o ya.
That's awesome.
Allah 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 Allah. Yes be, yes be. Bu arada bu son maçımız.
It's in.
Yes.
What a goal!
Ödülü alalım. Ay.
O play mıymış neymiş ya. Arkadaşlar zaten bu videodan sonra da ben direkt yatacağım. Gecenin kaçı bakalım hep beraber. On buçuk. On buçuk diyelim. On üç çeyrek var. Ben ödülümü içeyim. Arkadaşlar hep ödül kazandım. Bir tane cezaydı. Sizler için ben bu limonu acı acı yiyeceğim. Ama sizler için her şeyi yaparım. Yapacağım. Sizi hiç bekletmeden bunu yapacağım. Saldırın oğlum. Evet arkadaşlar. Sizler için limonu yedim. Bitmedi olsun. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Böyle tür videolar gelmesini istiyorsanız bence isteyin. Like patlaması, abone patlaması, bütün patlamaları istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ağlamama challenge. Hop, Mehmet Ali ile gelebilir ya da benle gelebilir ya da bir başkasıyla. Arkadaşlar bir gün toplanıp, bir gün bir yerde toplanıp arkadaşlar video çekeceğiz. Bir de bina, bizim binanın altında arkada bir yer var. Orayı kiraladık yirmi beş T L'ye. Sırf sizleri eğlendirmek, güldürmek için. Kiraladık video çekmek için. Her şeyi yapmak için, sizleri güldürmek için, eğlendirmek için yaptık. Kanalı da eğlence için kurduk. Para için değil arkadaşlar. Zaten para zamanı gelince almayacağız arkadaşlar. Öylesine. Biz eğlence için açtık bu kanalı arkadaşlar. Ama abone ve like onlar bizim için çok önemli arkadaşlar. Lütfen benim için, bütün diğer kanaldaki ekipmanlar için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar G T A videosu da gelecek. Mobil, Android G T A videosu da gelecektir arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Gecenin gördüğünüz gibi onu ben de birazdan yatacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Dediğim gibi kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Nasıl kaplan? Böyle. Hop.